Geçen sene Ramazan'da aranızda olduğu halde bu Ramazan'da aranızda olmayan, yakından tanıdığınız ölmüş bir arkadaşınızdan, akrabanızdan veya dostunuzdan size bir mektup var. Beni hatırlıyor musunuz? Yoksa dirilerin çok çabuk ölüleri unuttuğu gibi sizler de beni unuttunuz mu? Hatırladınız mı? Geçen Ramazan sizlerle beraberdim. Sizinle birlikte oruç tutar, iftar eder ve teravih namazlarını kılardım. Fakat o Ramazan'ın benim için son Ramazan olduğunu hiç düşünmemiştim. Hayatımın son Ramazanı olduğunu hiç tahmin edememiştim. Şayet bilseydim ki bu Ramazan benim son Ramazanım, bilseydim ki bu oruç benim son tuttuğum oruç, asla cemaatle namazlarımı kaçırmaz, bol bol Kur'an hatmi yapar, teravih ve gece namazlarında sabırla kıyam eder, infak ve sadakalarımla fakirlere sahip çıkmakta cimrilik yapmazdım. Fakat bu fırsatı kaçırdım. Hatırlar mısınız? Geçen sene bayram namazından sonra sizinle musafaha yapmıştım. Şayet bu bayramın son bayramım olduğunu bilseydim, veda edici bir sarılmayla sizlere sımsıkı sarılırdım. Ey arkadaşlarım, ey akrabalarım, ey dostlarım! Bana çokça dua edin. Zira sizlerin duasına çok ihtiyacım var. Benim için ve bütün ahirete irtihal etmiş Müslüman kardeşlerim için Allah'tan rahmet, mağfiret ve af dileyin. Zira bizim burada buna çok ihtiyacımız var. Biz amel işlemenin olmadığı, işlenilen amellerin hesaba çekildiği bir diyara göç ettik. Aman ha, sizler amel işleme diyarının kıymetini bilin. Vallahi sizin diyarınızda dakika ve saniyelerin dahi kıymeti çok pahalıdır. Ancak onu bu fırsatı elinden kaybedenler anlayabilir. Vakitlerinizi iyi değerlendirin. Sizleri de bekleyen bu kabir hayatı için hazırlık yapın. Zira bizler bunun pişmanlığını yaşıyoruz. Fakat şunu da çok iyi belleyin ki, burası için en güzel azık takva azığıdır. Geçmiş hayatınızdan ibretler çıkarın. Sizin yaşadığınız bu dünyanın burası için bir tarla olduğunu unutmayın. Ve bilin ki Yüce Allah'ın metası pahalıdır. Ve bilin ki Yüce Allah'ın metası cennettir.